Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar The Warehouse Experience diye bir oyun oynayacağız. Ee, oyunumuz daha çok e, bir savaş oyunu olacak yani. Öyle umuyorum çünkü Warehouse yani e, bir anlama geliyordu da ama savaş anlamına geldiğini biliyorum. Ee, arkadaşlar bu arada son günler Allah son günler video atamıyorum. Ama şunu şöyle heh. Son günler video atamıyorum. Ee, bunun için çok özür dilerim ama şu, bugünden sonra artık atmaya başlayacağım. Ee, işlerim vardı arkadaşlar. Neyse, çok uzatmadan oyunumuza geçelim. Burada Survivor kısmı da gelecekmiş ama yakında gelecekmiş. Biz story kısmına girelim. Bu arada karakterim çok yakışıklı değil mi? <laughs> Mükemmel. Ee, ben zaten Roblox'a girmiyorum neredeyse hiçbir zaman. Bugünler. Ee, şu şeye girdik. Farklı bir oyun yapımcısı yapmış bu oyunda. Garip. Burada e, Doors'taki şey var. E, lan dur. Gitti, başladı oyun. Neyse, gece bir. Yine gece birle hiç şaşırmadım yani. Evet, yani artık oynadığımızdan biliyoruz. Evet, biz şu an bir yerdeyiz. Bir çıktı radyo diyor. Radyoyu kontrol et diyor da. Bu arada Roblox'un yeni yeri bence daha güzel olmuş. Daha açık renkli. Yani daha, yani hem açık hem kapalı, bence daha güzel olmuş. Bundan da bahsedeyim diye bekleyen sadece İngilizce var. Neyse, radyoyu kontrol edelim. Ee, gecene hoş geldin. Ee, yeni gecene hoş geldin işte. Ee, senin görevin işte kontrol etmek falan bir şeyler diyor. İngilizcem çok yok arkadaşlar, çok özür dilerim. Ee, bu arada burada el feneri falan var. Bunlar Robux tabi. Bakayım dur. Evet, doğru. Burada bir şeyler yazıyor diyecek ya. Elektrik mi gitti? Yok. Ee, iyi şanslar dedi bize. Tam biraz araştıralım, dışarı çıkabiliyormuşuz. Burada hayvan işareti var. Ha, bilgisayar kontrol edeceğiz kameraları. Hemen kontrol edelim. Kapıyı da kapatalım şimdi biri gelmesin. Vay, kapı da üstten kapanıyor. Ayrıca bu çok küçük değil mi? Neyse. Biraz küçük sanki. Birinci kamera tamam. İkinci kamera tamam. Üçüncü kamera tamam. Tamam ya, hepsi tamam. Herhalde. Ya bir ses geliyor ama arkadan. Aa, araba. Araba durdu. Bir dakika, ben şu adamın bir bakayım. Araba durdu orada. Kim ne soracaktınız efendim? Diyecekken burada yok kimse. Şurada herhalde. Aynen burada. Efendim ne istemiştiniz? Bu arada burada da kargo bir yer. Konuşacağız şimdi bununla. Ne istemiştiniz? Take my box for me please. Ya biz kargo işletimiyiz biraz yani. Onun kutusunu vereceğiz. Kargo kutusunu. Hemen verelim. Aldık elimize.
İnşallah şu sorun çıkmadan videoyu çekerim. Heh. Tamam, verdik. Thank you dedi. Görüşürüz. Arabanın tekerlekleri dönmüyor. <laughs> Niye buradan geçemiyorum? Heh. Tamam. Tekrar içeri girelim. Abi araba geliyor. Nereden geliyor? Şuradan geliyor herhalde. Heh. Ben burada biraz bekleyeyim. Bu arada e, arabalar da yani çok şey. Gerçekçi ya. Bayağı gerçekçi arabalar değil mi arkadaşlar? Heh. Oo, onun kutusu da nerede? Koşabiliyor muyuz? Ha, tamam, koşabiliyoruz en azından. Oh tamam. Getirdim efendim. Alın hemen. Ya üstünden zıplayamıyoruz. Alın hemen. Tamam, görüşürüz. Ben şu çöp kutusunu şurada bekleyeyim biraz. Araba çok iyi bir araba yani. Onu da söylemiş olayım. Başka bir araba gelmesini bekliyorum. Evet, geliyor. Araba ne? Araba beni ezerse ne olur? Oo. O bu seferki araba elektrikli herhalde lan. Oo. Üf, arabaya bak. Zengin arabası ha. Arabanın yanında benim boyuma bak. Neyse. Soralım hangi kutu istediklerini. Ee, tamam da sen... Oho, senin kutun ta nerede ya? Görüyorsunuz bizi. Oh, eh, tamam. Lan bu ne? Get key. Aha, anahtar buldum. İstemeden. Tabii oyun onu ayarlamıştır herhalde. Neyse. Anahtarı bulduk. Nerenin anahtarı olduğunu da bilmiyorum. Alın efendim kutunuzu. Da kocaman kutuyu arabanın neresine koyuyorlar acaba? Bakalım başka biri gelecek mi? Lan bu ses ne? Lan bir ses geliyor. Ben korkudan içeri girdim. Lan ne oluyor? Oha, arabanın fren sesini duydunuz mu? Da biri konuşuyor şu an. Neyse. Bu siyah arabadan da hiç hayır yok gibi duruyor ha. I'm here for my box. Ne? Korkutucu bir şey dedi bence orada. Tamam, aldık. Ya abi çok garip yapıyorlar ya. Korku. Ya haritayı da çok garip yapıyorlar. Korkuyorum yani. Hadi git hadi. Senden hiç hayır gelmiyor ama. Hızlı git. Heh.
Tamam. Bekleyelim tekrar yeni bir araba gelmesini. İyi, görevli oyun. Aha, gece ikiye geçtik. Tamam. Okeyiz abi şu an. Ha lan elektrik gidip geliyor ya, sinir oluyorum. Bu arada el feneri de altınmış. Altın el feneri. Şu kapıyı kapatalım. Ha. Bir şeyler diyor. Senin internet hızın yavaş falan bir şeyler diyor. Bir şeyler bir şeyler işte. İngilizcemiz yok bizim kardeşim. Lan ne oldu? Kameraları Lan kameralar açılmıyor. Kameralar bozulmuş. Ya kontrol et deme. Ha bu ne? Ha bu silahmış. Kontrol et deme bana. Take the ladder diyor. Merdiven ta orada, oha. Hı, oraya kadar gidecek miyim ya? Buradan gidilmiyordur la oraya. Ha, merdivenin oraya kadar gidecek miyim ben ya? Neyse tamam, çok da uzak değilmiş aslında. Koşabiliyoruz en azından. Koşma olmasaydı ben bu videoyu çekmezdim. Nereye koyacağım ben bunu? Ee, işte merdivenle kameraları düzelt diyor. Kameralar nerede, ben de onu bilmiyorum ama. Ha, biri burada. Hemen nasıl düzelteceğim ben bunu? Kam- Nereye koyacağım ben şimdi? Neyse bundan düzelteyim. Lan ben bunu ne yap- nasıl şey yapacağım? Allah Allah. Bir yerde göstermiyor. Lan ben az önce merdiveni almadım mı? He, merdiveni koymuş bu buraya. Fark etmedim. He, ko- koymadım. Oğlum ben neyse. E Şunu eh, tamam. Kamerayı düzelt. Tamam. Al şunu. Nereye koyacağım? Heh, şuraya. Tamam, hemen koyayım. Bu arada gecenin köründe niye biri kargosunu almaya gelir ki? Kargo herhalde bu arada bu kutular. Temizleyeyim. Ha, temizleyeyim diyorum. Ha, şey. Tamam. Başka? Ya dur. Merdiveni almadık. Başka da taş şurada değil mi? Evet. Uzak değil aslında, dur. Tamam, buraya da koyalım. Tamam, şöyle merdiven tamir edelim şeyi. Tamam, al şu merdiveni yerine koy deme bana. Tamam. Tamam, ne görevi vereceksin artık bana? Ha, benim karakterimden dolayı boyum küçük herhalde. Araba geliyor, tamam. Sesle anladım.
Bu araba biraz garip duruyor. Hemen konuşalım. Ya gecenin köründe gelmeyin şu kargo almaya ya. Ha, oh, tamam. Alın efendim. Oğlum şurada az önce bir şey çıktı. O neydi? Tamam. Hadi artık ama lütfen. Artık of, bir tane daha araba geliyor. Neredesin araba? Bir de aynı araba geliyor. Gerçekten kargonu vermedik mi biz sana? Oha, şimdi kargomu ver dedi. Biraz e, sert bir şekilde dedi ama lütfen falan kullanmadı. Heh, tamam aldım. Alın efendim. Hadi şöyle şuradan geçeyim. Tank you. Neyse. Beni ezebiliyor mu araba? Yok. Oha, arabanın içini gördüm. Neyse artık savaşlı bir bölüme geçebilir miyiz? Ya da korkutucu. Araba geliyor hala ya. Oh, elektrikli araba geldi. <clears throat> Biraz hastayım bu arada arkadaşlar. Daha önceki videoda söylemiş miydim hatırlamıyorum. Hala biraz hastayım. Burnum akıyor. Gripim yani. Onu söyleyeyim. Bunu şöyle şuradan alayım. Heh. Lan. Lan niye gittin? üç nokta koydu, araba gitti. Lan dur, sana kargonu vermedim ki. Abi adam gitti kargosunu almadan. O adamda bir şey vardı bu arada. Ya oha. Temizleyecek miyim ben bunları? Oo, bizim işimiz uzun yani. Abi insan buraya neden cips atar? Ha? Ya buraya cips atılacak bir yer mi ya? Başka bir yere at ya. Gerçi doğaya da çöp atma yani. Buraya kim giriyordu bu kadar çöp bırakıyor? Burada kim muz yemiş olabilir ki? Bizim karakter biraz paranormal bir karakter. Burada kim cips yedi? Cips paketi de benim kadar ama. Şuna baksana, cips paketi benim kadar. Benim boyum çok küçük. Tamam, şurada da bir tane var.
Tamam. Oh be. Ha, Night üç tamam. Şimdi başlıyor işte o korkutucu anlar. Hazırlanalım yani şimdiden. Kameraları kontrol edeceğiz. Tamam, kimse yok. Gerçi görevimiz de bizim. Yok. E, not sure bir şeyler dedik biz ama kabul etmiyorum gibisinden bir şeyi kabul etmedik. Open the box hangi kutu? He. Ya hani biz bir kutu aldık ya. Lan bir dur bir ışık. Ee, hani sahibi almadan gitti, o kutuyu kontrol edeceğiz. Bıçak çık falan çıkıyormuş bir de. Ölü ceset çıkıyormuş. Ne çıktı, bu ne? Ha, kitap. Lan bu ne? Bir şeyler diyor burada. Ya şeytan falan bir şeyler diyor. İngilizceniz varsa çevirirsiniz. <laughs> Benim İngilizcem o kadar yok. Tamam. Ne oldu şimdi? Ne yapacağım? Ben kameralara bakacağım ya. Take the trash out. Evet, şunu çöpe atacağım. Çöp de ta karşıda. Bizim fenerimiz var. Evet, ben yeni fark ettim bunu. Ben biraz kıtım. Evet, kıtım. Şöyle şunu. Evet, tamam attım. Ananı satayım. Harbi korktum bu sefer. Harbi korktum. O nasıl jump scare'dır ya? Tam beklemediğim bir anda geldi. Bir de o nasıl zombi ay canavar. Bunu kapat. Ya bir de bu sırada araba geliyor ya. Ne istediniz efendim? Korktum bu arada orada harbiden. Nerede? Heh. Bak sen de gitme diğeri gibi. Kutunu almaya. Heh. Tamam hadi git. Bu arabalar çok yavaş hızlanıyor. Bu ne? Neyse. Abi dedim bir şeyler olacak diye. Bak jump scare çıktı. Aa, lan ne kırdınız? Kırılma sesi geldi. Fix the vehicle barrier. Ha, bu bozulmuş. Bariyer bozulmuş. Hani arabaların geçtiği böyle açılan şey var ya, o bozulmuş. Da bunu tamir etmek neden bu kadar uzun sürüyor? Neyse. Lan ne oluyor bak. Şu cızı diye sesler geliyor. Lambadan geliyor herhalde. Hah, gece dört. Tamam, şimdi asıl işler başlıyor. Jump scare'dı gece üçte. Şimdi heh, neyse. Kameraları kontrol edelim. Ana ya dakika bir gol bir ya. Kardeşim dakika bir gol bir al. Lan ne oluyor? Oyunu bozdum. Bu arada oyunu bozdum lan.
Neyse kapa şunu. Ee, kaçamazsın diyor. Ee, sen öleceksin falan bir şeyler diyor. Abi ödüm koptu. Abi dakika bir gol bir ya. Dur yani. Bu arada onun olacağını tahmin etmiştim. Gece dört çünkü. Gece beş mi dört? Heh. Bu arada araban da güzelmiş abi, Jeep. Tamam hadi. Of, korktum bu arada. Ya şu ışık bir şey olmazsa şunları bir silelim. An anan. <laughs> Kapıyı kapadım korkudan. Abi dur, bu ne? Bunu kim atmış olabilir? Oo, araba da güzelmiş. B M W mi lan bu? Değil. Benim araba tahminlerim çok kötü. You know what to do. Bir şeyler dedi ama kutuyla ilgili bir şey demedi. Bir şey yapabilir misin dedi ama. Neyse ben kutusunu vereyim ona yine de. Aa, şuradan geçemiyor. Ha, şunu kim attı ve o nereden düştü? Ha, o lamba. Bak tam da şey dedim bak. Işıklar böyle cızırt oluyor dedim. Bu lambaymış. Evet, üstten düştü. Bir, bir ya de yani bir lamba nasıl üstten düşebilir? Ana ne oluyor? Korkuyorum. Kapa kapa. Ananı son anda kapadım. Oğlum ne oluyor lan? Gelemezsin, kapıyı kapadım. Ağla. Ağla. İçimin yağları eridi. Ağla, gittin değil mi? Heh. Kamerayı ben kontrol edeceğim de burada bir ha, kitap o. Bakayım biri var mı? Yok. Tamam. Allah giremedi. Ben kapıyı açmam yalnız bu saatten sonra. Ne yapacağız? Ha, camları. Ha, aferin adam ol. Ben kapıyı bu saatten sonra açmam zaten. Pencereleri de kapa. Şurada yat uyu ya. Abi gece beş. Yani bir oyunda gece dörde kadar ya da gece üçe kadardır. Gece beş neden koyuyorsun? İşte yaşadık yaşayacağımızı. Ben kameraları yine kontrol edeyim de. Ya bir de araba gelmesi. Of, ben niye arabaya bakıyorum ha? Bizim karakter paranormal ya ya da mal. Ama biz ne yaşadık, bizim karakter ne yapıyor ya? Hello, e, verir misin diyor işte.
Kutusunu verelim abi. Böyle biz anahtar almıştık da o anahtar ne işe yaradı? Ananı satayım bak. <sighs> Ama oyunun sesleri zaten full. Kalp, kalbim atıyor ben. Ne olmuş lan burada? Ha, şeytan üçgeni var. Bak bunun ortasına gitmem. Dur şu adama şeyini vereyim. Abi fark etmedim mi? Gördün mü sen de onu abi? Neyse senin umurunda değil herhalde. Sen al git. Arkada ittireyim mi abi? Motor bozulmuş olabilir. Senin araba çok yavaş gidiyor. Neyse. Oğlum yalnız bunu ne ara koydu? Koyan kişiye. Bilmediğim biri. Ortasına geçti. Ne oldu şimdi? Büyülendin mi? Ya gelme lan araba, gelme artık. Arabadan hızlı hızlıyım diyecektim. Araba bayağı hızlandı. Kardeşim ne istiyorsun? Ha, tamam hemen. Onun da kutusu bu- küçükmüş. Tamam verdik. Bu arada video çok uzadı. Bu sanırım telafisi olacak. Video atmadığım günleri. Lan ne oluyor? Lan sen nasıl devrildin? Abi bu nasıl devrilmeye başardı? Kim itti lan bunu? Abi dur bir gelme abi bak. Kıracağım şimdi arabanı, tekme atacağım. Aduket diye. Abi bunu nasıl devirmeye başardı? Kutuları da ittirebiliyorum. Herhalde diyecekken. Evet. Allah Allah. Neyse bizim işimiz arabayla. Ne istemiştiniz efendim? Bu arada gece altı olursa vallahi şimdi şaşırırım. Ama uzun bir video olsun çünkü telafisi olsun çekmediğim günleri. Şu an yirmi dakikayı doldurduk. Da yirmi dakika değil lan, otuz dakika mı oldu? Bir dakika. Harbi otuz dakika yok lan, yirmi dakika. yirmi dakika, yirmi dakika. <sighs> Ama benim kalbim niye atıyor? Bok, bok neyim abi dur. Abi dur. Ee. Ama mecburen ölecektim ki. Bitti. Öl-, ölme sonu ya. Ananı bir ses. Şu ses bir kapa. Oha ses de. Neyse. Arkadaşlar ölme sonunu yaptık. Ee, bu ne? Infinity Lives. Ee, bu ölümsüz can herhalde. Ee, ölme sonunu yaptık. Yani bu da bir son. Ne yapacağım bulamadım. Şu kapı aniden kapandı. Neyse bu video bu kadar olsun. Ya çok da yani uzun olmadı ama yine de biraz uzun oldu. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, Pazar günde sizle beraber bir video gelecek. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.